Anneciğim, ben Mertlere gidiyorum. Tamam güzel kızım ama çok geç kalma, olur mu? Tamam anneciğim. Hey Nesly, hoş geldin. Hadi gel yukarı çıkalım ve bilgisayarda oyun oynayalım. Tamam, oynayalım. Mert oğlum, bir bakar mısın? Of, yine ne var dede? Ee, şey oğlum, ilaçlarım bitmiş. İçmem gerekiyor. Gidip alır mısın lütfen? Of, sıkıldım artık dede. Sürekli arkadaşlarım geldiğinde ve oyun oynadığımızda beni rahatsız ediyorsun. Oğlum gerçekten özür dilerim. Amacım seni rahatsız etmek değil ama yardımına ihtiyacım var. Nesly, dedem ilaçlarını almamı istiyor. Oyunumuz bölünecek. Gerçekten çok sıkıldım. Bıktım. Sürekli benden bir şeyler istiyor. Mert, neden böyle söylüyorsun? O senin deden ve o hasta biri. Annenle baban da çalışıyor. Tabii ki onunla sen ilgileneceksin. Ne yani? Sen benim arkadaşım olarak onu mu haklı görüyorsun? Burada haklılık falan yok. O yaşlı biri ve senin deden. Ayrıca deden olmasına gerek bile yok. Ortada mühim bir mesele var. O hasta olduğu için senden yardım istedi. Böyle bir durumda yardım etmek vicdani bir görevdir. Bir de vicdansız mı oldum? Sana inanamıyorum Nesly. Sen benim gerçek arkadaşım değilsin demek ki. Peki Mert, görüşmeyelim o zaman. Kendine iyi bak. Al dede ilaç. Senin yüzünden arkadaşımla kavga ettim. Öyle giderse etrafımda insan kalmayacak. Ah yavrum, çok üzgünüm. Mecbur kalmasaydım bunu istemezdim. Baba, neyin var? <laughs> Anne, ne oldu? Deden baygın. Doktor çağırdım. Umarım ona bir şey olmaz. Bir şey olmayacak anneciğim, merak etme.
Cemil Bey'in moralini bozacak bir olay mı oldu?
Hayır doktor bey, neden ki?
Bir şeye üzülmüş olacak ki tansiyonu çıkmış.
Ben dedeme biraz kötü davrandım bugün.
Bak delikanlı, deden yaşlı ve hasta biri. Onun duyguları çok hassas. Onu güvensiz ve üzgün hissettirmemelisiniz. Eğer sizin hayatınıza mani oluyormuş gibi hissettirirseniz ona, kendini suçlayacaktır ve hastalanacaktır.
Haklısınız doktor bey. Arkadaşım da böyle söyledi ama onu dinlemedim. Dedemden hemen özür dileyip bunu telafi edeceğim. Dedeciğim, seni çok üzdüm. Özür dilerim. Sen bizim için çok kıymetlisin. Bir daha böyle bir şey asla olmayacak. Ah benim canım torunum. Ee, şey Nesly, konuşabilir miyiz biraz? Efendim Mert. Ee, hala küs müyüz?
Sence Mert? Ay tamam, haklısın canım arkadaşım, özür dilerim. Dedeme çok kötü davrandım. Dün hastalandı ve ona kötü hissettirdiğim için çok üzülmüş. Özür diledim ve barıştık. Dedemi gerçekten çok seviyorum. Hatanı anlamana çok sevindim. Dedenle barışman ve hatanı telafi etmene daha çok sevindim. İşte benim arkadaşım böyle olmalı. Barıştık mı yani? Sence dostum? İstersen sözümden dönmemem için hemen kantine inelim. Yoksa karnım açlıktan sırtıma yapışacak. Sen de hep barışmadığımızda kalacaksın. <laughs> O zaman bir telafi yemeğine ne dersiniz majesteleri? Tabii ki de hayır demem monsieur. Hey, ekran başındaki dostlarım, siz dedenizi ne kadar çok seviyorsunuz? Dedesini en çok seven yorumlara kalp koysun. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.